Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte forma yapacağız. Ne forması? Tabii ki de Fenerbahçe Galatasaray maçı olacak son 2 saat. 2 saat sonra Fenerbahçe Galatasaray maçı olacak, herkesin bildiği gibi. Dünya derbisi gerçekten çok büyük bir derbi. Bu derbide ne yapacağız? Tabii ki de forma yapacağız ama Fenerbahçe ne yapacağız? Neden? Çünkü Fenerbahçeliyim. O yüzden hemen böyle. Bu arada arkadaşlar forma benzemeyebilir. Bu benim uydurduğum bir forma şeklinde. Benim uydurduğum bir forma. Şimdi başlayabiliriz. Evet, başladık şimdi. Kaça kaçlık olsun? Acaba kaç kaç blok olsun? 5 yeterli diye düşünüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zaten. Saymadan salladım. Böyle oldu. Tam 5 bence de yeterli. Ya da 7. 8, 8, 6, 7, 8. Tamam. Şöyle şurayı da yapayım. Tamam. Şuraya koy. Bloklan kapat şurayı, tamam. Şimdi buraya da yapalım. Acaba nasıl bir form olacak? Bu arada bir önceki videomuzda futbol bulmacasında sormuştum. Galatasaray pazar günkü maçın sonucu ne olur? Bir arkadaşımız 3-2 demiş Fenerbahçe. 3-2 demiş. 3-2 Fenerbahçe, 3-2 Fenerbahçe kazanır demiş. 3-2 yazmış. Bilmiyorum, ben Fenerbahçe'nin kazanmasını istiyorum ama bakalım, belli olmaz. Galatasaray da kazanabilir. Böyle bir şekilde oluyor. <laughs> İyi, biraz da büyük olacak. Güzel bir şey oldu. Bence güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Siz nasıl video? Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir tane daha yapacağım sonra. Şekline şey şöyle yapacağım. Şimdi bu tarafa geçebiliriz. Bu tarafta 3 olacak zaten. 1 dur. 2, bir tane de şöyle başlasak.
Böyle formaya benzeteceğim. Benzetemezsem de yorumlar kısmına çok kötü yazmayın lütfen. Ve bu arada like atmak şart değil. İsteyen atar, isteyen de atmaz. Yani maçın sonucu inşallah güzel bir sonuç olur. Önceki maçta maçın sonucu kaç olmuştu? Kaç olmuştu? 2-1 olmuştu. Fenerbahçe 2-1 almıştı. Olaylı derbi bu arada. İzleyen izledi, izlemeyen izlemedi. Çok iyi bir derbi. Güzel güzel bir derbiydi yani. Çok çok iyi ve çok heyecanlı bir derbiydi. Acaba bu derbiyi kazanan kim olacak? Önceki derbilerde, önceki Galatasaray Fenerbahçe derbisinde o son bir haftada habire böyle reklamlarda Galatasaray Fenerbahçe, Galatasaray Fenerbahçe görürdüm. Reklamlarda bile Galatasaray Fenerbahçe bayrakları vardı. Yani şimdi ikincilerde öyle hiçbir şey yok yani. Bilmiyorum. Neden? Aha. Nasıl bir forma oldu? Güzel forma olacağını düşünüyorum. Kol kısımlarını da yapalım. Kol kısımları biraz küçük olacak galiba. Evet, kol kısımlarını biraz küçük yapacağım. Kol kısımları birazcık küçük olacak. Yani yapacak bir şey yok. Dur. Lacivert. Lacivert. Biraz sarı. Dur, şuraya da sarı. Biraz lacivert. Sonra şöyle uzat. Sonra şöyle. Şöyle. Bakalım nasıl oluyor. Kol kısımları güzel oluyor. Bence.
Yani güzel bir forma oluyor bence. Ben güzel yaptım düşünüyorum. Siz yorumlar kısmına kötü mü güzel mi yazın. Dur be, sabah yapayım. Böyle akşam akşam kötü oluyor. Tip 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 tip. Bu kadar mıydı lan? Önceki koyu daha fazlaydı sanki. Bunlarda kaç blok var? Bir blok var. Nasıl aynı şekil. Tamam. Şuralara da şöyle. Dur. Yanlış oldu. Yanlış yaptım, yanlış yaptım. Yanlış bir şey yaptım. Yo, doğru. Dur. Kaç blok şeyse? Bir. Tamam. Şöyle koyalım. Hop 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 hop. Tamam. Şöyle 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 şöyle. Lacivert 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 lacivert. Şuraya lacivert kapa, şuraya da lacivert kapa. Altın burada bir boşluk kaldı. Burayı da sarı yapacağım. Bence güzel oldu. Yine güzel bir forma, daha bitmedi ama. Nasıl oluyor? Bence güzel oluyor. Dur, üstü var. Üstte lacivert yapayım. Tamam. Güzel bir forma oluyor bence. Siz yorumlarınızı yazın. Güzel mi kötü mü tekrardan söylüyorum. Kafa kısmını yapabildim mi bilmiyorum ama kafa kısmını pek yapamadık galiba. Dur. Kafa kısmını pek yapamadım. Yani güzel mi kötü mü forma bilmiyorum ama yani aslında Galatasaray forması da yapabilirim. Ama neyse. Şuraya bir tane top yapalım. Büyük bir tane.
Bunları atıyorum, daha gerek yok onlara. Bir tane top yapalım hemen şuraya arkadaşlar. Şöyle bir tane top. Şöyle. Top yapalım minik. Normalde arkadaşlar saha yapmayı düşündüm. Ama çok zor olduğunu fark ettim. O yüzden vazgeçtim. Çok bayağı zordu. Bunu da yapmak kolay zaten. Bayağı kolay. Hem de eğlenceli bence. Herkes de yapabilir yani. Bence kolay bir şey oldu. Öyle de şöyle bir katman daha yapalım topa. Hop hop hop. Hop hop. Hop hop hop. Biraz pek güzel olamadı diye düşünüyorum ama tekrardan söylüyorum, yorumlara yazın. Vay be, bence güzel oldu. Top da var elinde. Aslında Galatasaray'da yapalım. Galatasaray'da biraz zor oluyor. Aklıma fikir geldi. Şuraya tabelalarla oyuncuları yazalım. Kadrodaki oyuncuları yazmayacağım. Kafama göre 5 tane oyuncu yazacağım sadece. Kadroyu da zaten daha bakmadım. Birazdan bakarım. Açıklandı mı da kadrolar bilmiyorum. Hemen şöyle bakalım. Dur. Meşe yazınca çıktı. Neymiş? Tabela lan. Levha mı? Levha mı? Levha. Dur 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 dur. Var ya, ben çok haklıyım. Nasıl aklıma geldi hala bilemiyorum. Dur. Şuraya direkt levha yaz. Levha bak. Daha da sını bulabilirdim. Lacivert de olabilirdi ama oyunda yok. Şuraya yazalım ki İr. Tabii ben sadece isim İr. Dur. Fan Can Kah ve C. İrfan Can Kahveci. Lan kahveciye yazdım ya. Dur, Allah, blok kırıldı.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir şey oldu, o yüzden geri geldim. Şimdi gel. Gel şimdi. Arkadaşlar, bir daha bir sorun yaşadım. İçeride kuzenim var, küçük kuzenim. Habire geliyor. <laughs> Son anda videoyu durduruyorum. Sesin gelmemesi için, daha güzel video olması için. Şimdi gel yazıyoruz. Buraya İrfan Can Kahveci. C. İşte bir yanlış yazıyorum, anlamadım. İrfan Can Kahveci. Şuraya yazalım ki derbide gol atan bir isim yazacağım. Herkesin bildiği bir isim. Crespo yazacaktım, vazgeçtim. Zayt yazıyorum. Miha Zayt. Zayt. Nerede J nerede? J nerede? <laughs> Nerede? Ya benim bu şeyde, klavyede sorunum var ya. Hiçbir şey bulamıyorum. J yok.